Biliyorsunuz Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'ın üzerindeki olayı. Ee, şimdi Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin'e e, rastlamış arkadaşımız Hüseyin Altun. Mikrofonu uzattığında bakın Yasmin babasının ev hapsi için neler söylüyor.
Yasmin Erbil, yasa dışı bahis soruşturması ile gündemde olan babası Mehmet Ali Erbil hakkında neler söyledi?
Zaten üzgün bu durumdan dolayı.
Yaşananlar Yasmin Erbil ile Gülseren Ceylan'ı yakınlaştırdı mı?
Galiba sonra geri çekilmiş o.
Bebek'teyiz. Arkadaşıyla yürüyüş yapan Yasmin Erbil'e yasa dışı bahis soruşturması ile gündemde olan babası Mehmet Ali Erbil'i soruyoruz.
Şimdi iyi, o da e, zaten üzgün bu durumdan dolayı. Biz de üzüldük. Bir daha zaten böyle bir şey olmaz.
Adliyede neler yaşandı peki?
Ben çok korktum, evet. Gerçekten yani geçirdiğim en korkunç gündü yani. Allah bir daha yaşatmasın.
Adliyede Gülseren Ceylan'la yakın görünmüştünüz.
Dertler böyle insanları birleştirir ya, öyle bir durum oldu yani. Hani yoksa hani bir yakınlık falan yok tabii de öyle.
Ne kadar zor zamanlar bir ünlü için, bir şöhret için.
Evet, hele bir şöhretin, bir ünlünün böyle iki ismin evladıysan, kızıysan yani onlar için çok daha zor. Dün bu masada konuştuk, aynı şeyleri tekrarlamanın bir alemi olmadığını hani ben nacizane düşünüyorum ama bir evlat için babasını o adliyede o, o şekilde görmek, üstelik hastalığı var, rahatsızlığı var. Yani söylenecek çok şey var ama zor bir durum, çok zor bir durum.
Evet, e, bir de bir de evet bir de bu arada e, Yasmin'in e, Mehmet Ali Erbil'in şu anki kız arkadaşıyla e, arası hiç böyle iyi olacak gibi değil.
Ama orada kızcağız ne yapsın, böyle bir
Evet.
Zaten onaylamadığını defalar,
durum varken orada bir tartışma yaşayamaz zaten.
Aynen.
defalarca söylemişti, onaylamadığını, rahatsız olduğunu dile getirmişti Yasmin.
Evet.
Yani çok üzücü, çok çok üzüldüm bu konuya.
Ama yan yana şu anda ne yapsın?
Serdar Ortaç'a da üzüldüm, Mehmet Ali'ye de üzüldüm ama insanlar kendi tercihlerini yaşıyorlar.
Evet.
Yani kendi seçimleri sonuçta baktığın zaman bu hayatta, insanın hayatındaki insan da, hayatına soktuğu kişi de, o zaman da ona göre bir hayat yaşıyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Yani mesela bir Ajda Pekkan nasıl olunuyor?
Hı.
Nasıl bir disiplin değil mi hayatında? Nasıl ödün vermiş yani hayatında birçok şeyden.
Resmen askeri disiplinle yaşıyor. Evet.
Öyle oluyorsun. E sen de bu ismi korumak istiyorsan ona göre yaşayacaksın.
Evet.
Ona göre insanlarla görüşeceksin. E yazık. Yani bizim hayatımızda çok önemli isimler bunlar. Gençliğe gittiğimiz zaman Serdar'da yaptığı şarkılar, besteler, Mehmet Ali çok e, e, anlatırlar bana, ben izlemedim ama işte o Küheylan meşhur o evet e, oyununu.
Tabii ki. Mehmet Ali Erbil de öyle. Tabii dün vermiştik. Hı. Yani şöyle, her ikisi de düşe kalka düşe kalka sanat ve ünlülük ve şöhret kariyerlerinde e, berbat seçimler yapan, kenara itilen böyle insanlar olsaydı öyle insanlara bir süre alışık oluyorsun.
Üzücü.
Diyorsun ki geldiği yol bu, gideceği yol da bu. Onlar öyle değildi.
Büyük yetenekler.
Büyük yeteneklerin bu noktaya gelmesi çok acı ve Mehmet Ali Erbil bundan bir, bir buçuk yıl önce e, Buket Aydın'a verdiği röportajda e, kumar illetiyle, bu alışkanlığıyla ilgili bakın nasıl itiraflarda bulunmuş, bir hatırlayalım. E, kırk yıldır oynadığını söylüyor. Bir de e, yani şu illetten bahsederken Allah'a şükür ki lafını da bu illetle yan yana koymayalım. Değil mi?
Evet Müge.
Yani onu ancak şöyle söyleyebiliriz.
Konuşmak istemiyorum çünkü konuştu, konuşmak istemiyorum. Böyle sessizce dinliyorum, yazıyorsunuz yorumlara da bakıyorum. Çünkü e, bazen bazı şeyleri böyle e, yükseliyoruz. Yani ben kendi adıma yükseliyorum. İçeriden böyle filtrelerle, değil mi, ağzımıza her geleni söylemememiz gerekiyor. Ama dediği gibi bahsedilen illet kumar, yanına konulan cümleye bakar mısınız diyorum yani.
Allah
İnsan kendine, özür dilerim Müge, araya girdim kusura bakma.
yok, estağfurullah, estağfurullah.
İnsan kendine ne ekerse onu biçer. İster sanatçı olursun, ister işçi olursun, ister sekreter, ister bankacı olursun. Ne olursan ol, ister televizyoncu olursun, gazeteci olursun. Kendine ne ekersen onu biçersin.
Şöyle bir şey.
Değerini değersizleştiren de sensin.
Evet. Şöyle bir şey, yani Allah'a şükür ki kurtuldum diyebilirsin.
Gerçekten artık.
Allah'a şükür ki dikkatli oynuyorum demek yani kulağa hiç iyi gelmiyor.
Ya elbette. Ya bu, bu cümleleri de örnek almayın.
Bağımlılıklar, zaaflar kötü şeyler tabii ki ama belki aile kurmuş olsalardı ikisi de, yanlarında sağlam kadınlar olsaydı ki zamanında Mehmet Ali'nin vardı da yani onları kaybetti.
Evet ama kırk yılın içinde onu da katıyor bak. kırk yıl diyor.
Evet.
O üç eş o kırk yılın işin içinde.
Yani biraz toparlardı belki. Serdar çok üzgün ama onu gördüm. Gerçekten topluma kötü örnek olduk diyor, dile getiriyor bunu.
Serdar bitmiş vaziyette yani.
Evet.
Şu an hani psikolojik anlamda bitmiş vaziyette. Ama böyle hani kontrollü oynuyorum, pek de çok fazla bir şey kaybetmiyorum. Kumar belasının böyle bir kontrolü falan yok.
E,
Zaten e, bir süre sonra kötü insanların ve çetelerin ve grupların eline düşünüyorsunuz, düşüyorsunuz. Kurtuluşu yok. Oradan gelen paranın hayrı da yok. Bunu e, otuz yıldır oynayan Serdar Ortaç söylüyor. otuz yıldır oynuyorum. Bir kere kazanmış değildim.
evet.
Oradan kazandığım şeyle aldığım hiçbir hayrı olmadı. Elimden daha fazlası gitti.
Evet.
Yani. Şimdi film.
Bir zaman kazanmazsınız zaten kumardan. Hep daha fazlasını kaybedersiniz.
Kanlı paraya.
Burada ben örnek olmak adına bir şeyi itiraf edeceğim. Benim çok değerli bir e, babam vardı ama e, o da at yarışı oynardı.
Hı. Öyle mi?
Oynardı. Yani e, hep annem dizginlemiştir. Annem hayatındayken onun hep onu o konuda dizginlemiştir. Bu bir bağımlılık, bu bir maalesef.
Kaybettiği oldu mu?
E, hiçbir zaman ya kazandığı olsa da kaybettiği her zaman daha büyük oluyor. Çünkü bu hayatınızdan çıkartmadığınız zaman mümkün değil. Kaç kere kazanabilirsin ki yani insana şans kaç kere güler yani.
Tabii ki.
Ama seviyordu, zevk aldığı bir şeydi. Benim de lüksüm bu Seren diyordu bana, böyle açıklıyordu ama işte mesela baktığın zaman geriye kalan hiçbir şey yok ondan biz çocukları olarak baktığımızda.
Hı. Yok. Doğru. Doğru. Çok şey gitti mi?
Kendisi de son döneminde sıkıntılar çekti. E, bu olmasaydı hayatında çok başka olurdu.
Bu kadar değerli bir adam. Galatasaray Lisesi mezunu, e, konservatuvar yüksek mezunu, onun gibi bir e, yönetmen, oyuncu çok az bulunur.
Hem de nasıl değerli. Evet.
Ama bu çok önemli. Yani burada tamamen bunu şu anda söylememin sebebi örnek olsun diye söylüyorum.
Evet.
Seren, çok şey kaybettiniz mi aile olarak?
Tabii.
Bayağı gitti diyorsun.
Tabii yani daha çoğu baba, annemin sağlık sorunları sırasında gitti tabii ki.
Hı, hatırlıyorum.
Yani helali hoş olsun, babam da hiçbir zaman zaten sonuna kadar her şeyi yaptı ama kumardan da kaybetmiştir babam. O da bize dededen gelen kötü bir mirastır. Ben e, hiç oynamam mesela.
Hı.
Yani eğlencesine arkadaşlarımla oynadığım olmuştur ama hemen keserim. Ben öyle para kaybedeyim istemem çünkü çocukluğumda yaşadım bunu.
Travma bu.
E tabii yani önemli bir şey.
İnsan aklından gitmiyor. Sen ne kadar değerli bir ailenin evladısın bak.
Evet.
Ekrana geldi.
Evet dedeciğim, babacığım öyle.
Bu, bu e, ailevi meselenizi paylaştığın için de bu masada çok teşekkür ederiz bir taraftan.
Evet.
Çünkü e, evet, önemli bir
Önemli bir konu, önemli bir
Kesinlikle.
konu.
konu.
Çok teşekkür ederiz.
Yani şu anda hani baktığınızda Mehmet Ali'ye söylüyorlar, Serdar'a söylüyor. Bu, bu bir hastalık.
Evet,
Evet.
Yani bağımlılık,
bağımlılık.
Bu bir alışkanlık değil.
kurtulma, tedavi olunması gereken bir şey.
Bu hastalık.
Yani bu gerçekten önemsenmesi lazım ve e, ailelerin bu konuda e, nasıl alkol için, uyuşturucu için e, çaba sarf ediyorlar, tedavi görülüyor.
Evet.
Bu konuda da tedavi görülmesi lazım, yardım etmeleri lazım.
Net, bu bağımlılık yüzünden insanlar hayatlarından oluyorlar.
Evet. Tabii.
Kendi canlarına kastediyorlar. Yuvaları dağılıyor.
Tabii.
Evet.
Neler yaşanıyor?
Onun için işte hayatındaki kadın da çok önemli.
Kesinlikle.
Yani özellikle sanatçıların hayatındaki
Senin
Hı hı.
kadın çok önemli.
e, ne
Evet, doğru. Doğru.
Toparlayıcı oluyor.
yazık ki yanında da e, düzgün insanı da bir süre sonra yıpratıyorsun. İşte ailelerin dağılmasının sebebi o. Yanındaki bir süre sonra sabır gösteremiyor, hele de çoluğu çocuğu yoksa. Ya da hayatında bu varsa kötü insanları çağırıyorsun. Kötüden kastım kötü niyetli değil. Sana yakışmayacak insanlar yanında var olmaya başlıyor. Ondan bahsediyorum.
Çünkü bunu onaylayacak, yaptığı işi onaylayacak insanları çekersin.
Evet. Tabii.
Bir süre sonra da gö- görüştüğün insanlarla e, onlara dönüşürsün. Keşke, e, bu arada şundan bahsetmeni istiyorum Müge özellikle. Burada aslında Şirin Sever çok güzel bir şeye değinmiş bir taraftan.
Ha.
İki ünlü isim, e, Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç. Tamam, kızıyoruz, sinirleniyoruz ama onların e, adliyedeki konuşmaları gerçekten böyle şey, hani özürlü cümleler, özür diliyoruz, çok yanlış bir şey falan. Bunu ne yapabiliriz? Ee, Şirin Se-
Yani e, Şirin Sever arkadaşım, Şirin Sever Posta'daki köşesinde yazmış. İkisi de diyor özetle kamu spotu çeksinler diyor.
Güzel bir fikir değil mi?
Yani bu işten, evet zaten adliyeden çıkışta mikrofonlar uzatıldığında kamu
Güzel fikir.
Doğru.
spotu gibi konuştular. E, evet belli ki içeride avukatları çıkışta
Topluma örnek olacaklar.
Evet.
böyle konuşun. E, bin pişmanız, e, hiç kimseye tavsiye etmiyoruz. Bu Allah'ın belası, illet bir şeydir diyerek kamu spotu gibi konuştular.
Güzel fikir bence.
Anlayana tabii ki.
Evet, evet. Kamu, kamu spot.
Tabii ki anlayana.